yirmi üçüncü Uluslararası Bandırma Kuş Cenneti Festivali Kuş Cenneti Köyü'nde düzenlenen renkli gösterilerle başladı. Türkiye'nin önemli doğal güzelliklerinden biri olan Bandırma Kuş Cenneti her yıl yaklaşık üç milyona yakın kuşu ağırlıyor. Köy meydanında düzenlenen festivalin açılış programında konuşan Muhtar Recep Kaymak, Bandırma'nın en anlamlı festivallerinden olan Kuş Cenneti Festivali'nin ilk kez bin dokuz yüz seksen yedi yılında düzenlendiğini ifade ederek bu festivalin adından hep söz ettirmeye devam edeceğini söyledi. Türkiye'nin ender bölgelerinden olan Milli Park'ın adını taşıyan festivalde beş gün boyunca çevre konusunda yapılacak organizasyonlarla Kuş Cenneti'nin önemine dikkat çekilecek. Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, Uluslararası Bandırma Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivali'nin coşkulu bir şekilde kutlandığını belirterek çeyrek asrı geride bıraktık. yirmi beş yılda bu festivalin yirmi üçüncüsü düzenleniyor dedi.
Su rejiminin kötü kullanımından dolayı gölün kuruduğunu çok iyi hatırlar benim yaşımdakiler. Orada çok sayıda kuş ölüsü vardı. Ağaçlar, söğüt ağaçları kurumuş, zaten sayıları yetersizken kuşların barınması konusunda ciddi bir problem yaşanıyordu. Geldiğimiz noktada özellikle eski Sığırcı derece, deresinden gelen sanayi atıkları ve Kocaçay kanalıyla gelen Balya'daki kurşun madenlerinden ağır metallerin ve köy çevresindeki çok sayıda köyümüzün evsel atıklarının göle deşarj edilmesiyle birlikte doğal foseptiğe dönüşen o gölümüzün bize de yakışmadığı gibi kuşlarımızın, canlarımızın da yaşamlarına son derece olumsuz katkı etki yaptığı için onun düzeltilmesiyle ilgili çaba ve çalışmalar bugün hepimizi tatmin eder, memnun eder hale gelmiştir. Bunu kalıcı kılmak, bunu daha ileri noktalara taşımak konusunda işte festival bu önemli konuyu hep sıcak tutmak, ilgililerin dikkatini buradan hiç uzaklaştırmamakla ilgili önemli bir görevi yapıyor.